Nisan ayında yaptığımız İstanbul gezimizde henüz laleler solmadan lalelerin en çok görüldüğü Gülhane Parkı'nı ziyaret ettik. Bizim ziyaret tarihimiz yirmi üç Nisan iki bin yirmi bir idi ve sanırım bu laleler ancak bir hafta daha kaldıktan sonra kaldırılıp yerlerine yeni çiçekler ekilecektir. Gülhane'ye girişte böyle bir kitap şeklinde Gülhane'ye hoş geldiniz yazısı bizleri bekliyor. Gülhane Parkı'ndan herkese merhabalar.
Herkese merhabalar.
Gördüğünüz gibi Gülhane Parkı her zamanki gibi muhteşem görünüyor.
Evet.
Şimdi keşfetmeye başlayalım bakalım ne kadar muhteşem. Birlikte görelim. Gülhane Parkı her zamanki gibi çok güzel. Haydi keşfetmeye devam edelim.
This Gülhane Park is really amazing, as he said, as always. So, let's continue to tour around.
Gülhane Parkı çok güzeldi değil mi arkadaşlar?
Çok güzel.
Yeah, very nice.
Yes.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Ve tabii ki YouTube kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Bye bye.
Bye bye.